Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Evet, güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzel geçsin inşallah. Evet, boğa burçları ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım için kapattım ve yorumluyor olacağım sevgili boğalar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Bu evet, e, bu inşallah bir sıkıntınızın hmm, sıkıntınızdan kurtulmaktır sevgili boğalar. Öyle gibi görünüyor. Çünkü e, ya da içinizde tuttuğunuz bir şeylere artık konuşacaksınız. Haksızlığa mı uğradınız? Artık konuşacaksınız. Yani e, ben susuyordum, e, sakinliğimi koruyordum ama e, anlayan yoktu ya da e, e, ha, yani böyle sessiz kaldığım için e, haklarım yeniyordu diye olabilirsiniz. Sanki böyle bir e, e, içinizdekileri dökmek de olabilir. Bu hayatınızdaki kişiyle ilgili de olabilir, özel hayat, özel hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili de olabilir ya da çevreniz, ailenizle ilgili de olabilir. Bir takım e, şeyleri böyle içinizden artık böyle e, atıp konuşup rahatlayacaksınız. Sıkıntılarınız da gidiyor aslında. E, belki de uzun zamandan beri uğradığınız dediğim gibi haksızlıklara artık dur diyorsunuz. Bakın S harfi çıkmış. E, Ş de olabilir. S olma ihtimali fazla. Belki sizde var. Belki e, hani bu olayla ilgili olabilir ya da sıkıntınızı atmanızla ilgili olabilir ve e, sanki e, bir uçak yolculuğu yapacaksınız sevgili boğalar. Beşli bir zamanda bir uçak e, yolculuğu var veya uçakla e, gelecek olan birileri olabilir. Burada e, yabancı parayla ilgili bir alışverişiniz var mı sizin? Hani belki o yurt dışında yaşayan bir birey olabilirsiniz veya işte ne bileyim e, yabancı parayla ilgili borçlarınız, alacaklarınız olabilir. E, sanki böyle e, bu, bu konularda ya da yabancılarla bir iş mi yapıyorsunuz? Böyle bir durum olabilir. Bakın yapmıyorsanız da eğer e, sanki böyle uğraştığınız bir iş vardır ya da işte E, bunun tanıtımını yaparsınız, size e, bir takım fırsatlar gelebilir yurt dışıyla bağlantılı olarak. Böyle bir durum var. E, yani güzel gelişmeler var ve hayatınızda bir, bir sürü şeyi değiştireceksiniz aslında.
Birine karşı diyorsunuz ki ya ben konuşamadım, edemedim, anlatamadım. Ee, yani böyle bir fırsat kolluyor olabilir misiniz? Ya da e, bir yapmanız gereken bir iş var, e, halletmeniz gereken bir durum var. Bununla ilgili belki de hani o işle ilgili bir uzmanını araştırıyorsunuz. Mesela iyi bir avukat, iyi bir doktor, iyi bir e, alanında neyse bazı bir takım e, işleriniz ve işlemleriniz varmış gibi. Sanki biraz da devletle ilgili, yani resmi makamla ilgili işleriniz olabilir. Ee, dediğim gibi burada bir çok bariz bir S harfi görüyorum. S harfi ve S harfiyle bağlantılı bu uçak, S ya da Ş'ye, S'ye daha çok benzettim. Bu uçak sanki bu harfle bir bağlantısı var. Yani büyük bir ihtimalle sizin böyle yabancı, yabancı bir şirket olabilir, yabancı yani biriyle tanışmak olabilir. Sanki e, yurt dışı ve yabancılarla ilgili belki eğitim almak için gidebilirsiniz yurt dışına ya da yurt dışında e, bir e, kısa süreli bir şeye katılabilirsiniz. Böyle bir durum var. M harfi birinden haber alacaksınız. Bazılarınız için şunu söyleyeyim. Hayatınızda biri varsa, şüpheleniyorsanız onunla ilgili bir takım şeyler duyabilirsiniz. Mesela e, ya da işte belli bir süre aranızda bir kopukluk olabilir açıkçası. Sanki böyle işte aa bu beni aramıyor, sesi çıkmıyor, niye acaba deyip şüphelenebilirsiniz. Yani ilişkilerle ilgili birazcık e, yani bir böyle net olmayan, flu olan şeyler olabilir. Ya da işte bu bana bir şeyini anlatmıyor ya, bu bir arıyor bir aramıyor. Ben bunu hani e, merak da ediyorum ama hani yapısı da öyle olabilir. Devamlı yapıyor olabilir ya da hiç yapmıyorsa bu dönemde bunu yapabilir. Bazılarınız için de böyle eski e, hayatınıza hayatınızdan çıkmış olan ya da aranızda bir e, kırgınlık, kızgınlık olan biriyle tekrar e, bir araya gelme ihtimaliniz olabilir. Bu bir tesadüf de olabilir ya da e, ne bileyim karşılıklı o ya da siz arayabilirsiniz belki. Yani bir adım atılacakmış gibi. Ama net olmayan bir şeyler var burada ya.
Birazcık e, şey, bununla ilgili dedikodular da olabilir de bir dedikodu durumu var sanki özel hayatınızla ilgili. Konuşanlar mı var? Biri böyle hayatında bir başarıya imza atıyor. Bu sizsiniz büyük bir ihtimalle. Bir başarıya imza, bir hani basamaklar, merdivenler, hani zirveye çıkmak ya da yükselmek için iş yerinize bir yükselme olur. Herkesin farklıdır. İlla çok çok büyük bir şeye gerek yoktur. Kendi bulunduğunuz yere göre. Mesela bu kişi böyle siz olarak düşünüyorum bunu. Bir başarıya ya da istediğiniz bir şeye ulaşacaksınız ama gerçekten canla başla hani tırnaklarınızla kazıyarak bir yerlere bir başarıyı elde edeceksiniz. Bir ara hatta böyle pes etmişsiniz ya da şu anda pes ettiyseniz bence devam edin. Hiç pes etmeyin. Ama tekrar zaten o zirveye doğru çıkıyorsunuz. Bir başarı var hayatınızda. Yani en sonunda bunu hallettim, en sonunda bunu aldım diyebileceğiniz hepinizin hayatında farklıdır mutlaka. Böyle bir e, şey elde ediyorsunuz. Bir başarı var hayatınızda. Boğa burcu isterse başarır zaten de her türlü. <laughs> Bu özel hayatınız da olabilir. Birini seviyorsunuzdur. Ben bununla evleneceğim diyorsunuzdur. Hakikaten evlilik teklifi alabilirsiniz ya da evlilik teklifi edebilirsiniz. Yani böyle tuttuğunuzu koparacaksınız ama böyle bu aa hemen oldu falan değil. Uğraşmışsınız ya da uğraştığınız bir şey bu başarı getirecek olan. Yani kolaylıkla e, elde edilmiş bir başarı değil bu. Yani bir sınav başarısı olur, bir terfi başarısı olur, beklemişsinizdir, beklediğiniz bir şey olur. Yani bir uğraşınız varmış. Yani e, sabretmişsinizdir. Boğa demek sabır demek zaten. Valla e, çevrenizdeki insanlara karşı da çok sabretmişsiniz ama böyle ayıkladığınız insanlar da olmuş aslında. Çünkü size yaramayan, sizi aşağı çeken, e, böyle karamsar, kötümser, e, içi kara, <laughs> dışı da kara mı bilmiyorum. Böyle insanlar varmış etrafınızda. Böyle e, atmaya başlamışsınız. O insanlardan böyle uzaklaşmaya başlamışsınız aslında. E, size bir fayda sağlamamışlar ki zaten aşağı çekmeye çalışan insanlar. E, bazıları böyle eleştiriyormuş, bazıları böyle belki hani bu herkes değil tabii ama sanki böyle insanlar varmış yakın çevrenizde ya da iş, belki böyle bir iş yerindeydiniz, çık- çıkacaksınız ya da çıktınız, rahatlıyorsunuz ya da çevrenizde vardır, olur ya, ailede de olabiliyor ya da en yakınlarınızda.
Mesafe koyacaksınız, rahatlayacaksınız. Sanki böyle bir durum var e, hayatınızda. Ya gerçekten kasvetli insanlar. Bu hayatınızda biri de olabilir. Özel hayatınızda biri vardır. Kadın ya da erkek. Yani sizi aşağı çekiyordur, eleştiriyordur. E, hep negatiftir. Uzaklaşacaksınız yani. Sabrettiğiniz çok fazla şey olmuş zaten sevgili boğalar. Biri birini sömürüyor. E, maddi ya da manevi. Yani resmen e, tepesine çıkmış gibi bir şey. Bu dediğini yaptırmak olabilir. İşte maddi sömürü olabilir ya da başka bir şey. Yani biri birini resmen tepesine çıkmış e, oynatıyormuş gibi. Yani e, yönlendiren, kendi çıkarları için, e, menfaati için bu kişiyi kullanan birisi bu. Bunun sizinle bir bağlantısı var. Bu çok yakınınızda birinin hayatı olabilir. E, bu hani yönen, yönlendiren ya da ezilen <laughs> kişi artık e, sizin bir yakınınız olabilir. Bu bir karı koca ya da patron e, iş e, işçi ilişkisi de olabilir. Yani bir taraf böyle e, baskıcı bir karakter var burada. Bakın, satılmak istenen bir şey mi var? Satılmak istenen. Yani sat, satılmak ya da almak da olabilir bu. Bir ev satışı olabilir. Ee, belki bu konuyla ilgili o kişi ona baskı mı yapıyor? Ee, ya da e, bir ev alınması olabilir. Ee, ne bileyim, bunlar bir karı kocadır. Ee, adamın e, bir miras olayı vardır. Kadın diyordur ki satın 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 ya da adam yapıyordur. Veya bir ev, o evi alalım, o evi alalım diye şey yapabilir, bas, basıyor olabilir ama e, adamın da e, zor durumda gibi. Yani e, iki arada kalmış gibi. Bunu yapan bir kadın. Hani e, tepesine çıkan bir kadın, onu söyleyeyim. Sanki burada biraz e, bir şey var. Sizinle bir bağlantı var. Bilmiyorum, sizin hayatınızla ilgili bir durum mu? E, bu bir e, şey e, karı koca da olabilir, e, kardeş de olabilir, neyse ama bir kadın baskı yapıyor o erkeğe hani, ama burada sanki böyle bir ev var. Ev alımı, ev satımı olabilir illaki şey ya da bir miras konusu olabilir. Böyle bir durum var. Sizinle de alakası. Burada biraz bir sıkıntı var biliyor musunuz? Yani sizin Yakın çevrenizdeki birilerinin hayatında bir takım sıkıntılar olabilir sevgili boğalar. Ee, evet e, ama e, biraz böyle hayatınızda rahatlamalar olmuş ya da olacak. Çünkü bazı gereksiz insanları ayıklamışsınız gibi, iyi de yapmışsınız. Çünkü size hiçbir şekilde e, yararları yok. Tam tersi zararı olan insanlar sevgili boğalar. Tekrar görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.